Mami gel böyle. Evet, son dakika gelişmeleriyle birlikteyiz. Şu anda Sakarya ili Karasu ilçesinde Gasilhane, Karasu Gasilhanesi, Sakarya Büyükşehir Belediyesi Gasilhanesi, Karasu Gasilhanesi'nin önündeyiz. Tekirdağ'da dün gece vefat ettiği ve cenazesi gönderilen Fatma Patan'ın cenazesinin yanlış geldiğinin bilgisini sizlere aktarmıştık ve şu anda da Tekirdağ'dan dün gece değil bu sabah vefat ettiği bilgisi net olarak ulaşan Fatma Patan'ın cenazesi diğer cenazenin ailesiyle beraber gelmiş durumda ve şu anda tekrar Patan ailesi cenazenin teşhisi için şu anda cenazeyi teşhis edecekler ve daha sonrasında da aile, Patan ailesi annemize Tekirdağ Özel Yaşam Hastanesi'nde yanlış tedavi de uygulanabilir diye şu anda savcılıktan bir kez daha annelerinin cenazesinin otopsi edilmesi için başvuruda bulunmaya gittiler. Evet, şu anda sizlere de aktardığımız gibi hemen gördüğünüz gibi Tekirdağ'dan özel araçla Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi cenaze aracıyla getirilen cenaze, Fatma teyzemizin cenazesi şu anda morka, Gasilhane'nin morkuna kaldırılıyor ve tekrar çocukları tarafından da teşhisi yapılacak. Teşhisi yapıldıktan sonrasında ise annelerinin 18 gün boyunca yoğun bakımda kaldığını ve bu süre zarfının neticesinde de vefat ettiği bilgisini dün gece almışlardı ve dün gece vefat edenin başka bir kişi olduğunun bilgisine ise bugün defin edildikten sonra bilgi geldi ve şu anda Tekirdağ'dan Fatma Patan'ın cenazesi geldi ve şu anda
Tabuttan indirildi.
tabuttan indirildi ve
Böyle bir şey olmaz. Bakın yani haklısın. Bakın ben sizin hiç bahane bulmuyorum. Yani çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Ama bakın bizim ölen yakınımız benim 49 yaşında.
Evet, tabut kefen gözüktü.
Sizin hastanız, yani sizin cenazeniz 56-54 yaşında. Yani böyle bir karışıklık.
Şimdi şöyle bir boşluk oluyor. Bu yoğun bakımda ya başkanım. Şişmiştir, değişmiştir. Rengi diye çocuklar böyle bir boşlukta bulunuyor.
Ama abi yani yaş farkı var. Arada var.
Yaş farkı var, evet.
15-16 yaş farkı var.
Amca şöyle gelin de şu tarafa gelin de öyle konuş.
Yani neye göre bakın? İnanın bizim hastamız zaten biz hastaneyi mahkemeye vermek zorundayız. 2 saat hastanede kalıp da bak 2 saat hastanede kalıp da
Bilirsiniz diyor.
Evet, yani bizim zaten acımız çok büyük. Yani çok aşırı birden olan bir şey ve üstüne bu olay oluyor.
Allah sabır versin.
Peki şimdi dün bilgi aldınız mı hasta dediğini hastanede?
Ne gibi? Benim bir akşam önce öldü bizim hastamız.
Mesela tamam bize bu hastanın
Bu hastayı size bugün öldü diye veriyor.
Pekala bizim hastayı siz ne zaman gördünüz, nerede gördünüz?
Hayır, hayır, hayır.
Gösterdiler size.
Biz gasilhaneye gittiğimizde yıkamaya gelen, vasiyeti üzerine yıkamaya gelen arkadaşları diyor ki bu bizim değil diyor.
Evet. Yani kendi yani hastanın yakınları.
Bakıyorlar. Tabii canım yıkamaya bu sabah yıkamaya girdiği zaman tabii canım bu bizim değil diyorlar, bu bizim cenaze değil diyorlar ya.
Hastanede görüyorlar değil mi?
Sizin hastanız kalp krizi miydi?
Evet efendim.
Şimdi siz koronalı hastayı açtınız orada yıkamak için yani bizim hastamız o.
Ellemedik.
Yani şey olarak diyorum, size teslim edilen hasta koronalı hastamızdı Fatma Hanım'dı yani.
Bizimle bir alakamız yok. Tabii. Bize teslim edilmiyor. Cenaze orada bizim Tekirdağ'daki işlemimizde cenaze aracı gidiyor, alıyor hastaneden, gasilhaneye getiriyor ve orada yıkıyor.
Ama beyefendi, sizi sonuçta sizin hastanız öldü diye çağırıyorlar değil mi o hastanın yani? Önemli olan şimdi burada o nokta.
Bizim hastamız aşağı yukarı 18 saat zaten hastanenin morgunda duruyor.
Bak burayı atlamayalım biz. Sizi ne diye çağırıyorlar? Sizin Tamam beyefendi sizi anlıyorum bak. Ben demek istediğim o. Siz şimdi diyorsunuz ya biz görmedik. Ama sonuçta bugün sizi çağırdıkları için kim sizin yakınız yani sizin cenazeniz diye sizi çağırdı değil mi o hastanın yanına?
Tabii canım biz teslim almak için gittik zaten.
Yani onu demek istiyorum. Sen şimdi diyorsun ki işte biz görmedik, bilmiyoruz ama sonuçta bu hasta için sizi çağırdı.
Hayır, bakın karıştırıyorsunuz. Karıştırıyorsunuz.
Karıştırmıyorum ben.
Bizim hastamız, bakın bizim hastamız gece 2.30'da ölüyor.
Ben sizin, bakın sizin beyefendi, ben sizin dediğinize göre diyorum. Tamam anlıyorum. Ama ben demek
Tamam mı?
Siz şimdi bugün gittiniz ya cenazeyi almaya.
öğrenmek istedim. Bugün cenazeyi görmek sizin
Evet.
Bu hasta bugüne karşılaştınız ya.
cenazenizi diye çağırdılar. Onu öğrenmek istiyorum ben değil mi? Doğru mu?
Yani size bunu öldü diye, sizin hasta diye veriyorlar bunu.
Tabii canım bu bizim
Yok, ha,
Tabii,
hastamız diye
onu ben bunu
ha, bunu
oluyor.
öğrenmek istiyorum.
demek istiyor.
size hastanız vefat etmiştir diye bugün mü bilgi geliyor?
Hayır canım, bizim 18 saat önce hastamız vefat etti.
Yok, bunlar bir iki. Ha, tamam.
Bizim kızımız vardı. Oradan gelecek. Biz kızımızı beklemek için beklettik aslında.
Anladım. Doğru.
Allah sabırlıklar versin abi hepinize. Evet değerli takipçilerimiz, acı bir olay. Bu olay Karasu ilçemize nüksetmiş oldu ve özel hastanelerde karışıklıklar oluyor mu olmuyor mu? Tabii çok ender rastlanan bir durum. Tabii en acı olanı da defnedildikten sonra Tekirdağ'dan gelen cenazenin tekrar mezardan çıkartılarak aileye teslim edilecek olması. Evet, bir kere gömüldü, bir kere daha gömülecek. Allah bu acılı ailelerimize sabırlar versin. Ve şu anda da gördüğünüz gibi aileler buradalar ve tekrarında da şunu iletmek istiyorum ki sizlere Patan ailesi tekrar bir adli tıp kurumuna gönderilip cenazelerinin Fatma teyzemizin Adli Tıp Kurumu'nda inceleme yapılmasını istemekteler. Bunun için de Karasu Savcılığındalar şu anda. Biz de Gasilhane'de ailenin alacak olduğu kararı hep birlikte bekliyoruz. Bugün Fatma Patan teyzemiz defnedilecek mi edilmeyecek mi? Bunun gelişmelerini de şu anda sizlere aktarmaya çalışıyoruz ve koronalı hasta olduğu için de içeride yapılan incelemelerin hemen sonrasında dezenfektan çalışmaları da gördüğünüz gibi uygulanmakta.
Evet, gerçek bilgi, net bilgi ve olayın içerisinde mış miş değil, sizlere net bilgileri aktarmak için de biz şu anda bu konuyla ilgili Gasilhane önünde sizlere bilgiler aktarmaya çalışıyoruz. Ve tüm Sakarya, tüm Türkiye'nin bilgileri dahilinde bu ve buna benzer olayların olmaması için de tüm Sakarya ve ulusal basına da buradan konuyla ilgili sesleniyoruz. Bu ve buna benzer olayların yaşanmaması için de lütfen daha dikkatli olunması gerektiğini bir kez daha ifade ediyoruz. Var mı orada soru?
Sonra herhangi bir şey yok. Geçmiş olsun dilekleri. Allah rahmet eylesin.
Evet, şu anda damadıyla beraberiz ve şu anda Adli Tıp Kurumu'na tekrar savcılığa müracaat edip de ölüm nedeninin netleşmesini istiyorsunuz sanırım.
Evet, evet, ölüm nedeni çünkü bayağı bir karışık, siz de gördünüz. Yani ifade şeyler çok farklı. Yani insanın beyninde harbiden bir soru işareti oluyor. Şimdi o diyor işte benim cenazem 18 saat önce arandı, işte şeyden gelecek. Yani buradaki karışıklık çok büyük bir sorun var ki bu hastanede bu şeyler karışabiliyorsa o zaman tedaviler de karışıyor. İki hastanın bir dosyası karışabiliyorsa demin canlı yayında dediği gibi o zaman siz kalp hastası olan kişiye Covid tedavisi yapıyorsun.
Koronavirüs tedavisi uyguladınız. Kalp hastasına da
O zaman yani bu dosyayı karışan orada demek ki o dosya da karışı demektir. Ha, burada şimdi bayağı bir çelişki var. Ha, bunun da araştırılması, incelenmesini istiyoruz. Gerekeni de yapacağız.
şu an kayınvalidenizin Fatma Patan'ın tekrar otopsi incelemesine gitmesini istiyorsunuz.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
Çocukları da şu anda savcılıktalar.
Savcılıklar efendim gereken şeyleri, taleplerde bulunuyoruz.
Tahkikatlarının yapılması için. Tekrar Allah sabırlık versin ki sanırım bugün defnedilmeyecek cenazemiz.
Sağ ol. Allah razı olsun. Büyük ihtimal defnedilmeyecek çünkü savcılığın vereceği karara göre hareket edeceğiz.
Karara göre hareket edecek.
Yani bir daha gömüp çıkartıp şey yapmaktansa ya da yaşadık bunu.
Çalmak olmasın diye bir kere yaşadık bu olayı. Evet.
Yani kolay bir şey değil bunlar. Yani iki tarafı için de kolay bir şey değil.
Evet.
Ama nasip böyleymiş. Öbür türlü de olabilirdi.
Defnedilip kapatıp gidebilirdik de.
De haberimizde gidebilirdik.
Evet.
Ha, iyi bir yanı işte. En azından öyle sonrasını çözüm oldu.
Sonrasında da çözüm olmuş oldu.
İnşallah bu aklımızdaki şüphe olayında da inşallah net bir karara varırız.
İnşallah.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Evet değerli takipçilerimiz, şimdi de Tekirdağ'a gidecek olan cenazenin hazırlanıp teslim edilmesi yapılacak ve hemen gördüğünüz gibi Tekirdağ'dan diğer Cenazenin ailesi de hemen arkamda gördüğünüz gibi cenaze aracının yanındalar. Evet, Sakarya'nın Karasu ilçesinden detayları sizlere an be an aktarmak için yayınlarımızı ara ara yapmış olacağız. Biz Karasu Cihan Haber ailesi olarak sizlerden sadece paylaşım yapmanızı, bizlere sahip çıkmanızı temenni ediyoruz. Bu duygu düşüncelerimizle hayatını kaybeden her iki hanımefendiye de rahmet diliyoruz. Acılı ailelerine sabır diliyoruz. Lütfen hastalarınız konusunda, cenazeleriniz konusunda da hassas olun. Bir dipnot daha söyleyeceğim. Her ne kadar bu olay Sakarya'da gerçekleşmiş, Karasu'da gerçekleşmiş olsa da konunun muhatabı Tekirdağ Özel Yaşam Hastanesi'nin morg sorumluları ya da hastane sorumluları. Sakarya Büyükşehir Belediye ekiplerimiz ise hummalı çalışmalarında böyle bir aksiliğe zaten müsaade edilmemesi için tüm tedbir ve önlemleri ilk koronavirüs cenazesinden bugüne kadar uygulamakta. Bu nedenle konunun Sakarya Cenaze İşleri Müdürlüğü'nün konumunda değil, Tekirdağ'daki özel hastanenin evrak karıştırmasından dolayı meydana geldiğini düşünmekteyiz. Evet, tekrar bu düşüncelerimizle her iki aileye Allah'tan sabır, rahmetli hanımefendilere de Allah'tan rahmet diliyoruz. Ve şu anda da Tekirdağ'a doğru aracın hareket ettiğini hep birlikte görmekteyiz. Cenazelerini aldılar ve şu anda da hareket halinde gidiyorlar, gidecekler. Evet, bir kez daha böyle üzücü olayların yaşanmaması için bizler de sizlere konuyla ilgili detaylar aktarmaya çalışıyoruz. Evet değerli takipçilerimiz, Sakarya'nın Karasu ilçesinden, Tekirdağ'dan Karasu'ya ulaşan bu acı ama gerçek olayı hep birlikte sizlerle beraber yerinde görmüş ve paylaşıyor durumdayız. Evet, şu anda Fatma teyzemizin akrabaları da yavaş yavaş gelmeye başladılar. Savcılıktan gelecek olan karar da bizler için çok önemli bir durum olacak. Ama aile annelerine yapılan tedavilerin neler olduğunu, hangi ilaçların kullanıldığını, vefat etmesinde yanlış bir tahkikat uygulanıp uygulanmadığını Evet, tekrar Allah sabırlıklar versin diyoruz ve Tekirdağ'a cenazeyi gönderiyoruz. Evet, bugün Karasu'da Yeni Mahalle Mezarlığı'nda saat 11'de defnedildikten sonra Tekirdağ Özel Yaşam Hastanesi'nden yanlış bir cenazeyi size gönderdik diyerek bilgi gelmesinin ardından saat 12.00'da Mezardan çıkartılan cenaze şu anda Tekirdağ'a gönderilir halde. Evet, biz de bu dakika sonrasında Fatma Patan ablamızın cenazesiyle ilgili gelişmeleri ve aileyle birlikte sizlere konuyu takip etmekteyiz. Tekrar Allah rahmet eylesin. Sizlerden de paylaşım yaparsanız bizler için çok çok iyi olur. Ve ayrıca bu gece saat 10'da 22.00'da Eymen Bebek SMA hastası Eymen bebeğimizle birlikte kampanya canlı yayını yapacağız. Tüm takipçilerimizi de bu kampanyaya SMA hastalarının, miniklerimizin derdine çare olmak için sizlerle bir araya geleceğiz. Hepinizi 22.00'da SMA hastası Eymen Bebek'le yapacak olduğumuz canlı yayını sizleri de davet ediyoruz. Evet, Sakarya'nın Karasu ilçesindeki detayları sizlere an be an aktarmaya devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın. Allah'a emanet olun.